bir mümin için ölçü peygamberidir. Değil mi öyle? Öyle olmalıdır. Başkası değil. Evet, bu dinin bir peygamberi vardır. Eğer Allah peygamber göndermeseydi, kitabı bir dağa indirseydi, herkes kitabı alsın, Kur'an'ı alsın, okusun, amel etsin deseydi, bu durumda Kur'an herkese yeter olmuş olurdu. Ama Allah ne buyurdu? de ki Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun ki Allah da sizi sevsin, günahlarınızı mağfiret etsin. Allah peygamberini oraya evet, şart olarak koydu. Eğer sen Allah'a iman ettiğini söylüyorsan, senin peygamberime tabi olman gerekir. Evet, en iyi Kur'an'ı anlayan kimdir? Resulullah Efendimizdir. Dolayısıyla hayatına geçiren kimdir? Hayatında yaşayan kimdir? Resulullah Efendimizdir. Resulullah Efendimiz'in hayatı Kur'an demektir. Onun hayatını yani sünneti Kur'an'dan ayırmıyoruz. Alimlerimiz bilgiyi nereden alıyor? Kur'an ve sünnetten alıyor yani. Değil mi öyle? Bilgisini Kur'an'dan ve sünnetten almaya çalışıyor. Onun için yüzlerce mezhep var. Yüzlerce meşrep var. Ama bir Suya ihtiyacımız var. Su içmemiz gerekir. Gidip suyu kaynağından mı içmek doğrudur? Yoksa o su yüz tane vadiyi aşmış, gidip o aşağıdan içmek mi doğrudur? Aşağı gelene kadar bir sürü şey karışmıştır ona. Biri dese ki, yok kaynağından içme, eline gel buradan iç. Ne denir? Sen dost musun, düşman mısın? Sonra ne buyuruyordu ayet-i kerimede? Andolsun ki seni ve sana iman edenleri Kıyamet günü bu kitaptan sorumlu tutacağız. Bu kitaptan. Başka alimin kitabından değil. Elbette ki alim diyecek ki bu benim de kitabım, yazmış olduğum kitap Kur'an'ın tefsiridir diyecek. Ben bunu Kur'an'dan almışım diyecek. Ama bir ölçü var. Senin peygamberin var. Ne buyurdu Resulullah Efendimiz aleyhissalatü vesselam? Sahabe onun hadislerini yazmaya çalışırken buyurdu ki benim böyle sözümü böyle yazıp kitap haline getirmeyin. Yani şimdi siz Allah'ın kitabı yanında benim de bir kitabım olsun mu istiyorsunuz? Siz beni Allah'a şirk koşuyorsunuz dedi. Böyle söyledi. Sonra bütün sahabe aynı sözü söyledi. Sahabenin yazdığı, yazacağı hadisti. Resulullah Efendimiz'in sözüydü. Onu bile kitap haline getirip Allah'ın kitabının yanına koymadılar. Niye? Allah'ın kitabının yanında bizim kitabımız mı olsun dediler. Neden böyle söylediler? Evet. Kur'an'ı muhacir bırakmamak için. Ne buyuruyordu ayet-i kerimede? Resulullah kıyamet günü kendi ümmetinden davacı olacak. Diyecek ki, ya Rabbi benim bu ümmetim Kur'an'ı muhacir bıraktı. Kur'an'ı terk etti. Kur'an'ı terk etti. Nereye gitti? Onun ümmetidir. Nereye gitmiş? Başka kitapları okumaya gitmiş. Mesela benim biraz önce okuduğum o ayetleri hangi kitap yazar? Hangi kitap yazabilir? Mesela Allah ne buyurur ayet-i kerimede? Evet. mümin o kimsedir ki, gerçek müminler o kimselerdir ki gerisi, gerisi sahte mümindir. Allah söylüyor onu. Allah zikredildiğinde kalpleri titrer. Allah! Onlara Allah'ın ayetleri okunduğunda imanlarını artırırlar. Ve onlar bütünüyle Allah'a tevekkül ederler senin imanını arttıracak başka bir kitap olamaz. Allah'ın ayetidir. Ne olur? Senin imanın taklidi olur. Eğer sen dinini başka kitaptan öğrenirsen, o sadece sen onu bilgi olarak almışsın. İman olarak alamıyorsun. Bilgiyi alıyorsun, evet namaz böyle kılınır. Tamam, namaz öyle kılınır. Ama Allah'ın sana namaz kıl demesi başkadır. Biri bir kitap yazıyor, işte namazı kılmak farzdır, şartları budur, farzları budur, vacibi budur, sünneti budur, mendubi budur, müstehabi budur. Yazıyor işte öyle. Ne işi bile karman çorman yapmışsın? Sen Allah'tan daha mı güzel anlatıyorsun? Allah kendi dinini anlatamıyor, sen anlatacaksın öyle mi? Böyle şey olur mu? Allah konuşuyor, sen anlamayacaksın. Bir başkası konuşacak, sen anlayacaksın. O Allah'tan daha mı güzel konuşuyor? O Allah'tan daha mı güzel örnek veriyor? Böyle bir şey olur mu? Evet, önce herkese lazım olan, gerekli olan sahabeye ne lazımdıysa sana da o lazımdır. Önce Allah'ın ayetleri sana lazım. Bu senin elinde bir ölçü olmalı, terazi olmalı yani terazi. Senin metren bozuksa, senin terazin bozuksa, evet. sen neyi ölçersen ölç, sen onu yanlış ölçmüş olursun. Neyi tartarsan tart, sen onu yanlış tartmış olursun. Terazin bozuk, senin kilon bozuk, metren bozuk yani. Bu ölçüdür. Allah'ın ölçüsüdür. Hatta ne buyuruyordu Resulullah Efendimiz aleyhissalatü vesselam? Benim, benim hadislerim tartışma konusu olduğunda onu Kur'an'ın ölçüsüne vurun. Tuttuysa alın, tutmadıysa atın. O bana ait değildir. Benim söylediğim söz, benim yaptığım iş nasıl Kur'an'a ters düşebilir? Değil mi öyle? Peki senin ölçün yok. Sana göre doğru nedir? Sana göre doğru falan alimin kitabıdır. Sana göre doğru falan şeyhin söylediğidir. Sana göre doğru senin cemaatinin söylediğidir. Falan zatın sözüdür. Böyle doğru mu olur? Peki Allah'ın doğrusu nerede? Sen bunu hangi ölçüye göre söyledin? Eğer kitabımız bir olmuş olsaydı biz de asr-ı saadeti yaşardık. Allah bizden razı olurdu. Allah'ın rızasını kazanırdı. Herkes o zaman aşktan, muhabbetten sarhoş halde olması gerekirdi. Dünya da neymiş? Ama biz neyi görüyoruz? Dünyanın muhabbetinden sarhoş olmuş. Onun için yapamayacağı bir şey yoktur. Bu nasıl Kur'an'a imandır? Neyi okumuş? Ki muhabbeti artmış. Eğer Allah'ın ayetlerini okusaydı, dinleseydi, o zaman muhabbetinin artması gerekirdi, imanının artması gerekirdi. Onun imani muhabbeti dünyaya artıyor. Neyi okumuş? Kim okutmuş ona? Dünyayı seven bir nefis ona öğretmiş, ondan. Allah öğretmemiş. Aynı şekilde buyurdu ki Resulullah Efendimiz, Cennetlikler cennete, cehennemlikler cennete, cehenneme gidince cennete bin derece vardır. Her bir derecenin arası yerle gök kadardır dedi. Bir derece birbirinden üstünse yerle gök kadar ondan üstündür. Buyurdu ki Allah ona oku denir, der. Oku. Dünyadayken Kur'an'ı okuduğun gibi oku denir ona. O okudukça yükselir. Nasıl bir okumaktır bu? Dünyada okuduğun gibi oku. Evet, okumuş, anlamış, iman etmiş ona. O onda evet, imana dönüşmüş. Bilgisi o ayet ona onda imana dönüşmüş. Ahlaka dönüşmüş, amele dönüşmüş. Başka hangi beşerin sözü bunu yapabilir? Evet, ne buyurdu Resulullah Efendimiz? Allah'ın kullarına üstünlüğü neyse, Allah'ın kelamının kulların kelamına da üstünlüğü odur. Evet. Allah hiçbir şeyi eksik bırakmamıştır. Ne yaş, ne kuru. Hiçbir şeyi kitapta eksik bırakmadı. Bunu Allah söylüyor. Ha, namazı nasıl kılacağız? Tabii ki Resulullah'tan öğreneceğiz Zonide. onu da. Onun sünnetinden, hadisinden öğreneceğiz. Ha, bununla beraber alimden de öğreneceksin. Ama önce ölçün olması lazım. Yani te, yani senin terazinin metren olması lazım. Doğru mudur, yanlış mıdır? O onun fikri, onun ictihadidir. Sen bir mümin olarak ayrıca iştihad etmen lazım. Evet, mezhep din değildir. Elbette ki bir mezhebe tabi olma gerekiyor. Tabi oldun. Ha yani diyelim ki şartlar gerekti senin bir başka mezhebe de uyabilmen gerekiyor o mezhepteki imamın o hükmü verirken onu hangi ayete, hangi hadise göre verdiğini bilmen gerekiyor. Bilmiyorsan sen taklitçisin. Taklit etmişsin. Yani senin onu Kur'an'ın hangi ayetine dayandığını bilmen gerekiyor. Evet, o zaman taklitçi olmaktan çıkıyorsun. Allah taklidi kabul etmiyor. Yani zahmet edip öğren diyor. Yoksa onlar sofrayı hazırlamışlar, önümüze koymuşlar, biz de yiyoruz. Bir şey olur mu? Bir saçmalık mı olur? Hadi diyelim ki namazı öğrendin, orucu öğrendin, bütün emirleri, nehileri öğrendin. Kaç tane ayette dayanıyor bu? 400 ayet. 6000 tane ayeti ne yapacağız? Nereye koyacağız sen onu? İşte falan kitaptan diyor dilimizi öğrendik. Hepsini öğrenmiş olsan, 12 elimi tekbir etmiş olsan, Kaç tane ayet biliyor musun? 400 tane ayet. 400 tam değil. Yaklaşık 400. Peki Allah gerisinde ne söylemiş? O sen eğer onu öğrenirse bu kitaptaki Allah'ın ayetleri bana lazım değil demiş oluyorsun. Az çepe demiş oluyorsun. Mesela şimdi dense ki Allah yeryüzünden indirmiş olduğu kitaptan kitabın yarısını kaldırdı dese artık o ayetler hiçbir kitapta yok dese Bizim hayatımızda bir değişiklik olur mu? Gerçekten oluyor mu? Olmuyor. Niye? Zaten daha önce de hayatımızda yoktu. Ha olmuş ha olmamış. Bu ne demektir? Bu kitabımızı arkamıza atmaktır. Onu terk etmektir. Bu hacir bırakmaktır. Resulullah Efendimiz'in kendi ümmetinden davacı olduğu tek konu, evet, bu kitabı, bu Kur'an'ı muhacir bıraktılar, terk ettiler, buyuruyor. Terk eden nasıl terk ediyor? Ben bunu kabul etmiyor mu diyor. Yok. ele söylemiyor. Bu çok büyüktür diyor. Ben bunu anlayamam diyor. Siz diyor bunu anla okumayı, başka kitaplar okuyun. Bir de onu davet ediyor. Hele önce Rabbin sana ne söylemiş, hele önce onu bir öyle. Öyle ki namazda okuduğumuz Fatiha'yı bile anlama ihtiyacını duymadık. Fatiha'sız namaz olmaz buyurdu Resulullah Efendimiz. Ama biz Fatiha'da ne söylediğimizi bilmiyoruz. 10 kişiye sorun, 100 kişiye sorun, 10 kişisi Fatiha'nın manasını bilmiyor. Yani 90 kişi bilmiyor manasını, en az. Peki Fatiha'sız namaz olmuyor dedi Resulullah Efendimiz. Eğer ben manasını bilmiyorsan, Fatiha'yı okumuşum ne? Bakara'yı okumuşum ne? Ali İmran'ı okumuşum ne? Başka bir süre okumuşum ne fark eder? Eğer bilmiyorsan, değil mi öyle? Allah onu sana günde 20 sefer, 40 sefer okutturuyorsa senden söz alıyor, ahid alıyor. İyya kene abdu ve Ahdini alıyor senden. Yalnız sana abd oluyorum ve yalnız sana is seni istiyorum diyorsun. Dedirtiyor sana. Seni bunun söylediğini bilmiyorsa sen Fatiha'yı nasıl okumuşsun? Niye böyle oldu? Dinimizi başka kitaplardan öğrendiğimiz içindir. Allah'tan öğrenmediğimiz içindir. İşin başka bir tarafı var. İki kitap okuyan kendini alim zannediyor yalnız. Ben de oku, hep o oku, hepsini okudum. Ne okumuşsun yavrum sen ne biliyorsun? Allah alimi nasıl tarif etti? Ancak Allah'ın alim kulları Allah'tan la ile haşyet diyor dedi. Senin haşyetin var mıdır? Eğer senin haşiyetin olsa sen nasıl böyle hüküm veriyor? Nasıl buna cesaret ediyorsun? Sen din konusunda konuşunca Allah adına konuşuyorsun. Nasıl buna cesaret ediyorsun? Niye cesaret ediyor? Haşiyeti yok. Cahil de ondan. Sonra birkaç tane kitap okuyor. Dur ben de bir kitap yazayım diyor. Başlıyor o da yazmaya. Benim de diyor kitabım var. Şeytan ona işini süslü gösteriyor tek kelimeyle. Bir sürü yorum, bin bir türlü yorum. Bir bebek doğarken ona önce ana sütü lazım, ana sütü. Onun ana sütüyle beslenmesi gerekiyor. Evet, işte ana sütü budur. Allah'ın kitabıdır. Yoksa ortaya bir hilkat garibesi çıkıyor. Manevi bir hilkat garibesi ortaya çıkıyor. İmana bakıyorsun, imanı iman değildir. Hatta imanın ne olduğunu bilmiyor. Niye? Alimlerimiz söylemiş. Ne demişler? Sen eğer Allah'a, Resullerine, kitaplarına, meleklerine, ahiret gününe, İnanırsan, sen imanlısın demiş. Senin imanı vardır. İman budur diyor. Peki Allah öyle mi söylüyor? Allah! Yok. Sen Allah'ı her şeyden çok sevmediği şey iman etmiş olmasın dedi. Herhangi birini Allah'ı sever gibi seversen sen mümin değilsin dedi Allah. Allah imana sevmek dedi. Hadi bakayım. Peki senin peygamberin öyle söylemiş mi? Yok. Ne dedi? Sizden biri Allah ve Resulü'nü her şeyden çok sevmedikçe iman etmiş olmazsınız dedi. Bu mübarek alimler bunu söylerken, bu hadisi söylerken mesela nasıl söylüyor? Siz Allah ve Resulü'nü her şeyden çok sevmedikçe, canınızdan da çok sevmedikçe kamil manada iman etmiş olmazsınız. Ne kamil? Öyle mi söyledi? İman etmiş olmazsın dedi. Allah senin imanı kabul etmiyor. Sen istediğin kadar inan. İnanmak iman değildir çünkü. Sevmen gerekiyor, sevmen. Allah'ı seven Allah'ın sözünü sever. Allah'ı dinlemeyi sever. Allah'ın ayetlerini okumak, dinlemek budur. Ben Allah'ı seviyorum da onun sözünü sevmiyorum. O konuşmasın bana. O söylemesin. Kim söylesin? Başkaları dinlemiş, okumuş, anlamış o bana söylesin. Böyle şey olur mu? Evet, eğer Rabbin seninle konuşuyor ve sen onu dinlemiyorsun. Sen bir beşeri dinlemeyi tercih ediyorsan, sen Allah'a nasıl iman etmişsin? Sorunumuz bu. Böyle bir kitaba bakar gibi buraya bakıyoruz. Bu senin imanını arttıran kitaptır. Bu senin için hidayet olan kitaptır. Bu seni Allah'a taşıyan kitaptır. Evet. Allah'ın kitabını dinlerken mutlaka Allah'ı dinler gibi dinlememiz gerekiyor. Sahabe gökteki yıldızlar mesabesine bu kitapla gelmiştir. Resulullah Efendimizin okuma yazması yoktu. Sen azim bir ahlak üzeresin dedi Allah ona. Sen lil aleminsin, alemlere rahmetsin dedi ona. Eh, beni Rabbim terbiye etti, ne güzel terbiye etti buyurdu. O da sahabesini bunun da terbiye etti. Kur'an ile, Allah'ın kitabıyla. Eğer kitabımız Kur'an olsaydı, dinimiz bir olurdu. Allah ne buyurmuştu? O okuduğumuz ayetlerinde kendi hevasına tabi olan. Ondan daha kötü durumda, daha delalete kimse yoktur dedi. Eğer sen Allah'ın kitabına tabi olmadınsa, senin önderin, rehberin de peygamberin, o kitabın indiği zat değilse senin ölçün bozuk bir kere. Sen hevana uymuşsun. İşine neresi geliyor? Ben nereye gideyim? Ben tarikata gideyim diyor. Öteki ben elim öğrenmeye gideyim diyor. Nereye gidiyorsun diyor. Nereye gidiyorsun? Senin Allah'a gitmen lazım. Nerede Allah'a gidebiliyorsan senin yerin orasıydır. Allah'a gitmek bu değildir. Ben gittim tespihi aldım çekiyorum işte. Allah senden bunu mu istiyor? Sen daha Allah'ın senden ne istediğini anlamamışsın. Dünyaya neye geldiğini anlamamışsın. Allah senden seni istiyor, seni. Senin gönlünü istiyor. Senin canını istiyor, canını. Evet, ne buyuruyordu? Ayet-i kerimede Allah buyuruyor. Allah cennet karşılığında müminlerden mallarını ve canlarını satın almıştır. Sen malını, canını vermeden, mümin olarak Allah'a teslim etmeden, Allah yolunda sarf etmeden cenneti alamıyorsun diyor Allah. Allah böyle söylüyor. Bizim alim dediğimiz ya da kendi alim zannederler ne diyor? Allah demiş ki, kul ile bana gelme, neyle gelirsen gel. Oh ne güzel. Ne bedava şeymiş bu cennet. Neyle gelirsen gel. Hiç böyle saygısızlık olur mu? Allah'ın söylediğine bak, onun söylediğine bak hadi. Yani benim bir şey yapmam gerekmiyor diyor. Malımı, canımı feda etmem gerekmiyor. Kulakı yememişim, namazımızı da kılıyoruz işte. E biz cennete gitmese kim gider diyor. Kendini cennete görüyor adam. Niye? Kitaptan mahrum kaldığı içindir. Allah bizi kitabını, Kur'an'ı muhacir bırakanlardan eylemesin. Amin. Kitabından yüz çevirenlerden eylemesin. Amin. Kitabına sırtını dönenlerden eylemesin. Amin. Kendi önderini, rehberini Allah'ın örnek olarak gösterdiği peygamberini bırakıp başkalarını örnek alanlardan eylemesin. Amin. Önder olarak, rehber olarak peygamberini kabul edip ona tabi oranlardan eylesin. Amin. Zatına layık kul eylesin. Amin. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü vesselama layık ümmet eylesin. Amin. Layık varis eylesin. Amin. önder eylesin inşallah. Amin. Allah hepinizden razı olsun. Amin.